<laughs> Ne kadersiz karıyım ya. Ben ne kadersiz karıyım. Ay. Ay Ülfet oy vallahi nasıl bir kadermiş bu. Rüstem! La Rüstem sen mi geldin?
Ha benim. İki oda da arkada var. Kömürlük girişte.
Ay.
Yukarıda da iki tane oda var.
Peki tapusu var mı?
Ha tapu yok.
Rüstem ne oluyor?
Evi satacağım, borcumuzu ödeyeceğim.
Ne satması ya? Ne diyorsun sen ya? Biz nerede kalacağız? Sokakta mı yatacağız?
Cehennemin dibinde.
Beni dışarıda bekleyin.
Dur dur sen dur, şu yukarılara da bakarız. Sen gel gel dışarı.
Ne geleceğim? Satmam, sattırmam bu evi. Boşuna bekleme sen de git.
Konuşma, yürü hadi.
Ne konuşmayacağım şununla?
Yürü.
Bırak beni. Geç. La git. La çık evimizden, çık çık.
Gel gel gel. Sen gel gel.
La Rüstem ne yapıyorsun la?
Gel.
La satmayacağız bu evi. Boşuna durmasın orada. La ne yapıyorsun la Rüstem la? Ama kafayı mı yedin sen ya?
Bu ev senin değil. Benim. Babamdan kaldı. Karışma.
He karışmayayım. Tut senin suratına soyka. Rezil ettim. Ay. Ay. Rüstem, kurbanın olan bak. Söz veriyorum. Sözünden çıkmayacağım. Meliham da gelsin vallahi evden dışarı adımını bile attırmayacağım.
Boşuna nefesini tüketme Ülfet. Bu ev satılacak. Parası da Demirkanların önüne konacak.
La peki biz nerede yaşayacağız? Ha? Sokakta mı yaşayacağız?
Gerekirse sokakta yaşayacağız.
Allah'ım ya boş boş konuşuyorlar. Bu soğukta nasıl yaşayacağız sokakta?
Abbas'a azimete boyun mu bükeceğim? Ya kızımız Zümrüt'ün başını öne eğdik o evde be. Neler söylüyorlardı şimdi kıza? Ya sen hiç düşünmüyor musun? Hiç düşünmüyor musun ya? Pırlanta gibi kızımız o evde o milletin lafını sözünü dinliyor. Sen nasıl bir anasın ya? Nasıl vicdansız bir anasın?
Ben o biçim bir anayım. Sürekli kızım kızım deyip duruyor da Zümrüt senin kızın değil. Bunu sen kendi ağzına söyledin. Ben bu eve gebe geldim.
Ya yok yok delireceğim ya, yok hiçbir yerde.
Ne oluyor kız?
Anne vallahi billahi bu kapıdan çıkmam ha, bu odadan çıkmam. Ya bu kıyafete başka ruj yakışmaz.
Allah Allah. Dur kızım buluruz hemen öyle şey yapma.
Anne ağlama tamam. Ya bak beni de üzüyorsun. Tamam anladım haklısın ama bak babama da hak ver. Anne, anne bir dinler misin? Tamam ben sabah geleceğim konuşacağım babamla. Sen onu daha fazla üzme tamam mı?
Zümrüt ne oluyor?
Babam sizin borcu ödemek için evi satıyormuş. Annem de ağlayıp duruyor.
Ya olur mu canım öyle şey? Ben öderim, hallederim ya.
İmkansız, babam böyle bir şey kabul etmez ki.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Ah Meliha ya.
Ay Meliha. Sen bizi nasıl taş attın kız? Oy güzelim benim. Neredesin kızım? Aa, <laughs> güzel kokulum neredesin? Ay. Anam anam anam. Ay Bana. Rüstem. Kurban olayım git bul kızımı. Bul getir kurban olayım. Lan ne yapıyorsun? Niye susuyorsun? Susma lan, ne biçim babasın sen? Başına bir şey gelmiş diye merak etmiyor mu lan?
Kızının başına daha ne gelecek? Daha ne gelecek başına? Nişanlısının paralarını çaldı. Daha ne gelecek başına?
Benim kızım hırkız değil. Hırkız değil benim kızım.
Meliha diye kızım yok benim. Artık Meliha diye kızım yok. Meliha öldü. Öldü Meliha.
No! Ne yapıyorsun lan kızımın çötepelerini? Nereye gidiyorsun lan sen? Lan nereye götürüyorsun onları? Kurban olayım ne yapıyorsun lan? Abo! Lan ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Lan Rüstem! Parlayacaklar vallahi bak yapma la. Lan Rüstem ne olur yapma. Kurban olayım yapma la. Ay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.